Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir Gönen ilçe merkezine 15 kilometre uzaklıkta hayvancılık ve tarım için çok ideal bir tarlanın çekimini yapmak için buradayız. Tarlamızın tam 4800 metrekare net tapu alanı mevcut ve şu an çekim yapmakta olduğum ana asfalta tam 100 metre cephesi var arazimizin. İki köy arasındaki ana asfalta 100 metre cepheli burası. Diğer köyü gösteriyorum. Ve bağlı bulunduğumuz köye, tapunun işlendiği köye 400 metre uzaklıktayız. Karşı sınırları görüyorsunuz. Şimdi arazinin içerisine girerek tekrar çekim yapacağım. Ve arazimiz 285 dönüm meraya tam karşıdaki sınırdan cephe. Bir tarafı resmi kadastro yoluna, bir tarafı karşıda gördüğünüz ağaçların arkası 285 dönüm resmi mera, niteliği mera buranın. Oraya da cephesi var. Diğer sağ ve sol taraflarında da başka parseller mevcut. Arazimiz tam olarak düz bir zemine sahip. Hiçbir eğim yok. Düzleme çalışması ya da kepçe çalıştırmanıza gerek yok. Mera alanında görüyorsunuz hayvanları otlatıyorlar. Siz de burada resmi olarak hayvancılık yapabilirsiniz. Resmi kadastro yolunuz özellikle ana asfalta cephe, köy uzaklığı ideal ve meraya cephesiniz. Burada resmi olarak büyükbaş, küçükbaş hayvancılık yapabilirsiniz. Hemen karşıda yine mini bir çiftlik yapmışlar. Orası da buraya örnek teşkil edebilecek bir alan. Şu an aracın bulunduğu yerden düzenli olarak ilçe merkezine servisler geçmekte. Buradan arazinize kendi aracınız dışında köy servisleriyle, minibüslerle de ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda buraya resmi olarak ev yapabilirsiniz. Bağ evi, çiftlik evi inşa edebilirsiniz. Düzenli bir yaşam kurmak istiyorsanız çocuklarınız yine hemen önümüzdeki ana asfalttan toplu taşıma servislerine, taşımalı eğitim sisteminin bulunduğu servislere buradan ulaşabilirler.
Köye 400 metre mesafede olduğumu söylemiştim. Hemen karşıda yakınlaştırdığım kırmızı çatılı damın oradan da elektrik direkleri geçiyor. Onların buraya uzaklığı da 250-300 metre mesafede. Elektriği oradan buraya maddiyata bağlı bir durum. Direklerle çekebilir. Trafonuzu arazinize kurabilirsiniz. Ya da kullanacağınız elektriğe göre güneş enerjisi kullanabilirsiniz. Karşıda devlet su işlerinin sulama barajı mevcut. Hemen yakınlaştırdığım yerde, aracın tam vardığı yerde dere ve daha gerisinde de pompaj sulama kanalları var. Yani suyu da 75-100 metre aralığından arazinize getirebiliyorsunuz. Sulu ya da susuz tarım ürünlerinin tamamını burada yetiştirebilirsiniz. Gönen'de şu anda trend olarak yetiştirilen tarım ürünleri tabii ki Gönen bir numara çeltik bölgesi ama ovanın üstündeki bu tarz arazilerde de tüm tarım ürünleri yetiştiriliyor. Fidancılık sıkça yapılıyor. Ceviz bahçeleri oluşturuluyor. Özellikle kivi üzerine bu taraflarda çok büyük yatırımlar yapılıyor. Sizler de dilediğiniz türdeki fidancılığı bu arazimizde gerçekleştirebilirsiniz. Bakın karşıda koyun otlatıyorlar. Küçükbaş hayvancılık, büyükbaş hayvancılık, arıcılık, tavuk yetiştiriciliği, burada bütün hayvancılık dallarını yapabilirsiniz. Kendinize ev yapabileceğiniz, tarım, hayvancılık yapabileceğiniz oldukça geniş bir alan var. Şimdi yine ana asfalta çıkıyorum. Bulunduğum konum Bandırma İdo Feribot İskelesi'ne 20 dakika uzaklıkta. Yine 15 kilometre mesafede deniz ve plaj bulunmakta. Oraya da yaklaşık 10 dakika içerisinde ulaşabilirsiniz. Yazlık ya da kışlık kullanım için ideal bir arazi burası. Burası da köyümüzün meydanı. Köy meydanımızda market, kahvehane, cami, düğün salonu, muhtarlık bunlar mevcut. Köyümüz 250 haneli, 1000 nüfuslu bir köy. Yaşanılan tarım ve hayvancılığın hala düzenli olarak yapıldığı bir köy burası. Yerin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza ulaşabilirsiniz. Bizleri Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, sahibinden.com, Hürriyet Emlak ve Zingat üzerinden de takip edebilirsiniz. Alternatif arazilerimiz, arsa, tarla, köy evlerimiz mevcut. Alternatif ilanlarımız için de bizleri arayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.